Öncelikle keşke o açılış olmasaydı. Bir. İkincisi, ikincisi arkadaşlar, eee, biz şiddetin her yönüyle karşıyız. Şiddetin yapılması, bir öğretim görevlisi kim olursa olsun arkadaşlar yapılması, ona karşıyız. Şimdi bu bizi bizi linç edenler, İsrail uşakları, Yahudi uşakları diyenlere ben bu okuyacağım şeyden beraber anlayacaksınız. Bunun beraber bütün konuşmalar bunun içerisindedir. Mevlana der ki, suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verilecek bir cevabım var. Elbet. Lakin bir lafa bakarım, laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Bu bir. İki. Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Boğamazsın ki, boğamaz, boğam, boğamazsan ki üç buçuk sözsüzün ardından zararlık yapmamı, hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale, bana hiç tasmalık etmez değil altın lale, yumuşak başlıyım ama kim demiş uysal koyunum. Bütün bu yapılan, bütün yapılan bu şeylerin altındaki cevabım budur.
Ama başkan, oraya giden AK Partili belediye başkanları vardı.
Cumanız mübarek olsun. AK Parti Rize'yi temsilen arkadaşlar, AK Parti Rize'yi temsilen e, AK Parti temsilen il başkanı benim.
Evet.
E, Sayın e, hükümeti temsilen, devleti temsilen Sayın Valimdir. Orada mıydık?
Yok.
Değildik.
Ama AK Parti'nin üç belediye başkanı vardı orada.
AK Parti'nin arkadaşlar kendi AK Parti'nin bak ilk başta ilk başta söyledim ki keşke o gün açılış olmasaydı.
İl Genel Meclisi'nin çıktığı vardı orada.
Bütün arkadaşlarımızın arkasındayız biz arkadaşlar. Şöyle arkasındayız. Hiçbir tanemizi İsrail yanlısı olarak göremezler. Yani hiçbir yanlı, hiçbir arkadaşımızı en bir üyemiz dahil Filistin'in yanına olmadığımızı söylemek alnımızın iki ortasından kaşınmak sayarız onu biz. Bu kadar. Cumanız mübarek olsun.
Amin.